Hayat çoğunlukla seçimlerden oluşuyor. Mutlu olmak, mutlu olmayı becermek, mutlu olmayı öğrenmek ve gülümsemek seçimlerdir. Bilinçaltınız değişmeden, bilinçaltınızı kodlamadan, eee, mutluluğun kalıcı bir şekilde hayatınıza, eee, daim olması için bilinçaltını programlamak gerekiyor. Yani bilinçaltını kodlamadan uzun süreli mutlu olmak, hangi şartlar ne olursa olsun mutluluğu yakalamak, eee, imkansız gibi bir şey. Bu yüzden bilinçaltınızı kodlamanızı her zaman öneririm. Kodlamak ne demektir? İşte bu kırk günlük ya da üşeniyorum, ben hızlı sonuç almak istiyorum, yirmi bir günlük kuralı da uygulayabilirsiniz. kırk defa yirmi bir gün boyunca gün sektirmeden devam edelim. O beğendiğiniz sözleri. Bunlarla ilgili daha önce bahsetmiş olduğum kitaplar ve C D'ler var. Onları deneyebilirsiniz. Ee, okuyabilirsiniz. Kesinlikle başarılı olacağınıza eminim. Şu an şu kadarcık bir farklılık önümüzdeki on yıl boyunca hayatınıza çok büyük değişimler verecektir.